Elhamdülillah. Bir yudum suya değmez dünya, değil mi? Pekala, biz dini esaslara, inandığımız kitaba göre insan yetiştirirsek. Arıcı, bak bir ayet-i kerimede Allah ne diyor biliyor musun? Okuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler, okuyayım ayeti öyle izah edeyim. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tüsellimu ala ehliha. Ey iman edenler, ey iman edenler, kim iman ediyor? Bizler değil. Allah'a ve Resul'e inanan, ona gönül bağıyla bağlanan, zahiri dille değil çocuklar, gönülle gönülle bağlanacağız, inanacağız. Şimdi şu sigorta şartelini indirdiğimiz zaman bunlar yanar. Elektrikler çok çocuklar. Fethullah, Nimetullah, günah olur. Bu milletin parasını yakıyoruz bakınız. Burada bu elektrikler çok. Ha, şunları da söndür. Ha, biraz bir tane daha söndürebilsek. Çocuklar, israftan kaçacağız. İsraf haram. La tedhulu buyuten gayre buyut. Size ait olmayan evlere, dükkanlara, yerlere girmeyin diyor Cenab-ı Hak. Ne diyormuş?
Size ait olmayan yerlere, dükkanlara girmeyin.
Bak ne terbiye, İslam terbiyesi bu işte. Biz böyle yetiştirmek istiyoruz. Başkalarına ait olan, size ait olmayan evlere, dükkanlara, bir yere, mağaza neyse size ait olmayan bir yere girmeyin.
Girmeyin.
Selam vermeden, müsaade almadan girmeyin. Şimdi adam ne yapıyor? Dükkanı kırıyor, kasayı kırıyor, para alıyor. Pekala şimdi bu dinin öğrettiği insanla dini bilmeyen insan farklı mıdır çocuklar?
Evet.
Bilenle bilmeyen bir olur mu? Bu insana biz ahireti öğretsek, ahirette bu yaptığı işler karşısına böyle film gibi çıkacak Allah'ın sorgusunu, Allah'ın ona soracağı cezayı vereceği bilse bu insan yapar mı? Yapar mı?
Hayır.
Ey iman edenler, başkasının evine, başkasının hanesine, başkasının dükkanına, başkasının malına, size ait olmayan bir yere girmeyin. Selam da vermeden girmeyin. Girerseniz, hani evlere giriyoruz ya. Demek ki burada bir eve girerken selam vermek varmış, değil mi? İzin almak varmış. Ha, bir yere girdik çocuklar. Mesela biz Müslüman olarak zili çaldık.
Kimse yok. Bir daha çaldık. Cevap yok. Bir daha çaldık. Cevap yok. Geri döneriz. Peki bu insan mı iyi? İnsan, geçen ben Kuzuluk'taydım. Bizim eve hırsız girmiş. Kapıyı kırmış, girememiş. Yukarı kırmış, aşağıya biraz daha kurcalamış. Pekala bu insan buraya niye giriyor? Mal çalmak için değil mi? Mal çalmak için giriyor. Kendine ait olmayan bir malı çalacak. O aileyi perişan edecek. Pekala bu kötü düşünceyle yaşayan, bir de eve başkasının malına Bismillah demeden, selam vermeden girmeyen insan mı iyi, o mu iyi? He? Kim iyi?
Selam vererek.
Kapıyı kırarak giren mi iyi, yoksa selam vererek, izin alarak giren insan mı iyi? İşte dinimiz bunu istiyor bizden. Size ait olmayan başkasının malına el sürmeyin. Başkasının malını batıl olarak yemeyin, haksız olarak yemeyin. Size ait olmayan bir şey. Hani geçen bir arkadaşınız şöyle söylemişti. Bir üzüm bağı kimidi o?
Ne hocam?
Sen miydin oğlum? Ha, onu izah edelim demiştik. Arkadaşınız yanlış anlamış, yanlış öğretilmiş. O şöyle çocuklar. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman diyoruz ya. Süleymaniye'de kabri var değil mi? Dünyaya hakim olmuş. Macaristan'da bir insan öldürülüyor. Adalet sahibi onlar. Macaristan'a buradan 41 günde varıyor çocuklar. Askeriyle. O zaman tabii araba yok. Develer var, atlar var, silahlar var. Askerleriyle birlikte 41 günde varıyor. Ve Osmanlı ordusunun geldiğini düşünen Macarlar şehri terk ediyorlar. Korkularından. Aman Osmanlı ordusu geliyor. Osmanlı ordusu ovada mola veriyor. Askerler namazını kılıyor, ibadetini yapıyor. Yemekleri yiyorlar. Orada ne kadar kaldılarsa bağlardan üzüm alıyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Ordu geriye dönüyor. Geriye döndükten sonra Macarlar eyvah diyorlar. Osmanlı bahçelerimizi, bağlarımızı yaktı yıktı. Öyle düşünüyorlar.
Döndükten sonra bağlarına, bahçelerine dönüyorlar. Osmanlı geri dönüyor. Bir baksalar ki her üzüm dalında bir bez parçası. Bağlı. Allah Allah. Biz bunları bağlamadık. Çocuklar iyi düşünüyorsunuz değil mi çocuklar? Kur'an'ı ve sünnete, İslam'a göre yetişen insanın haline bakacağız. Gün bu. Eyvah! Bahçelerimiz, bağlarımız yakıldı, yıkıldı. Onlar öyle düşünüyorlar. Bir baksalar ki, ulan her bağın dalında bir bez parçası. Koskoca Macaristan ovası büyük. Bakıyorlar ki, lan bir bez açıyorlar, altın. Onu açıyorlar, altın. Yani çocuklar, o üzüm bağı, o üzüm cımbısı, fiyatı neyse değeri, Osmanlı askeri o beze parasını bağlamış, dala asmış çocuklar. Bağlamış, dala asmış. Ben şurada bir erik elma tutamıyorum ya. Çocuklar, geçmişimize baktığımız zaman geçmişimizden ders alacağız, geleceğimize hazırlanacağız. Bu askerin oraya o fiyatını, o değeri bağlatan ne? Korku mu?
Kur'an.
Kim söyleyecek?
İman
İman. Neden? Eğer yerse, o yer yerse haram olur. Eğer yerse haram olur. Çünkü neden haram olur? Bizim dinimizde, bizim önderimiz ve rehberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bir yere girdiğiniz zaman, bir ülkeye, balına, bahçesine dokunmayacaksın. Çocuklarına dokunmayacaksın. İhtiyarlara dokunmayacaksın. İbadethanelere dokunmayacaksın. Yaşlara dokunmayacaksın. Böyle bir din güven sağlıyor. Bu dine ihtiyacı yok mu bu milletin, dünyanın ya? Bugün kırıp yatıyorlar görüyorsunuz değil mi? He? Bizim dinimizde katliam yok. Ülkeyi fethettiğin zaman o insanlara çağrıda bulunursun. Dersin ki emniyet içerisindesiniz. Peygamberimiz Mekke'nin fethinde böyle yapmış. Fatih Sultan Muhammed Han İstanbul'u fethettiği zaman böyle yapmış. Herkes dininde, ticaretinde serbesttir. Kimse korku içerisinde değildir.
Emin ellerdedir, emniyet içerisindedir. Pekala bu üzüm bağlarına bağlatan bu esas, bu niyet, bu inanç bizde yok. Elhamdülillah var değil mi? Var elhamdülillah. Böyle yetişelim çocuklar. Kur'an'ın ruhunu, Kur'an'ın sevgisini, Kur'an'ı anlamaya böyle çalışalım. Kur'an nesli, Kur'an'a inanan biz Müslümanlar dünyaya ışık tutmuşuzdur. Bir Türk milleti, Müslüman Türk milleti asil bir millettir. Dünyaya ışık tutmuş, dünyaya rehberlik yapmış, önderlik yapmış. İnşallah sizler de bu şekilde yetişeceksiniz. Bu kabiliyet, bu inançla tahsillerinizi ikmal edeceksiniz. Geleceğe ışık tutacak, bilgi verecek, bilgilendirecek. Çünkü şimdi çocuklar, bugün ben size bir şey yazdıracaktım, yetişmedi. Çok güzel bir şiir yazdıracaktım ama ziliniz çaldı. İnşallah haftaya onu devam ederiz. Şimdi 6-7 arası herhalde, 7 arası değil, 40 dakika değil mi? Bilgisayar şey seyrediyorsunuz değil mi?
Evet, evet hocam.
CD. Ondan sonra kitap okuma. Şu kitabı bitireceksiniz çocuklar. Bunu bitiriyorsunuz değil mi? Bunu bitireceksiniz baştan başa. Söylemiştim hocam, okutuyor.
Okutuyor hocam.
Onu bitirdikten sonra diğer kitaplarımız var. Bak size okutacağımız kitaplar. Demek ki biz en güzel surette yaratılan bizler en güzel surette, en güzel şekilde konuşacağız. En güzel hareketleri yapacağız. En güzel yemekleri güzel yiyeceğiz. Güzel yaşayacağız. Zararsız bir insanız biz. Pekala, bir ihtiyaçlarınız var mı çocuklar?
Canınızı sağ olun.
He? Bir şikayetiniz yok değil mi? Elhamdülillah diyelim. Çünkü bu dersimizi Cenab-ı Hak Mevlamız indi ilahiyesinde, indi rızasına uygun eylesin. Hepimizi sevdiği kullara dahil eylesin Yüce Rabbim. Resulullah Efendimizin hayırlı ümmetindeniz. Çünkü dünyaya bugüne kadar çıkarılmış en hayırlı ümmet biziz. Öyleyse bu hayırlı ümmetliği devam ettireceğiz. Hata ve kusurlarımızı affeylesin. Ananızın, babanızın, aba ve ecdadımızın. Hep ruhlarını ne yapıyoruz? Hatırlıyoruz. Ölmüşlerimize rahmet, kalanlara sıhhat, afiyet diliyoruz. Size de başarılar diliyorum çocuklar. Hak yolundan Allah ayırmasın.
Amin.
Kötü olan şeyleri görerek görmemizi nasip eylesin Allah.
Amin.
İyiliklerden ayırmasın.
Amin.
Havuza giriyorsunuz herhalde. Havuza.
Biliyorsunuz değil mi? Yaramazlık yok. Bazı arkadaşlarımız yaramazlık yapıyorlarmış. Birbirinizi rahatsız etmeyin. Bak ne dedim? Güzel insan güzel harekette bulunur. Güzel insan güzel konuşur. Kötü konuşan insan kötüdür. İyi insan iyi konuşur. El Fatiha diyoruz. Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'inin, ashabının, Hulefai Raşidinin, geçmişlerimizin, memleketimizin, milletimizin bakası için, geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.